İlla dedi ki şekerimi yemeden gidemezsiniz.
He, yok.
Şekerimi yemeden gidemezsiniz.
Yok, he.
Ne diyor bir de biliyor musun? Nereye götüreyim?
Eve de götür. E, hanıma götür, uşaklara götür. Götür esnaftan.
Ya Asiye abla sen nasıl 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 güzel yüreklisin ya.
Oy, benim burası sade size değil. Kapıdan kim girerse e, aldırırım. Şeker hiç evden ben boş çıkartmam.
Allah Allah ya.
He, ya ekmek yerik, yemek yerik. Yemeğimi paylaşırım. Herkesin, herkesin.
Allah senden razı olsun.
He, vallahi. O bak üç kap yemek ama bitmez.
Bitmez.
Yok vallahi.
Çoğalır ya. Çünkü senin gönlün o kadar zengin ki.
Çok al. He vallahi.
Sen eksiltmeyen artıran bir yapın var senin ya.
He, yok bak ya.
Vay be.
Yok o canınıza sağlık.
Örnek olsun değerli dostlarımız.
He.
Anneye babaya bakmak için evlenmeyen koca yürekli bir kadın. Nene hatunların torunları, dadaşların torunları.
O ne de nene hatunu gördüm.
Gördün mü?
Gördüm bizim han burada otururdu. Nene hatuna su, o su taşımışım ki.
Allah Allah.
Gide, Pungarla evde bile su yok idi. Pungara giderdi. Gelirdi çeşmeden su götür. Pungar, evvelden çeşme demirdik, pungar. Şimdi çeşme tank olmuştu.
Nene hatuna su taşımak sana nasip oldu.
He oldu. Ha, bu bizim burada üst, bu sokak değil, o üstteki sokaktaydı. Pungara gider su doldururduk. O da gelirdi, yaşlı. Küreklerini alır götürürdüm. Ancak kapları varsa kaplarını doldururdum, gelirdim.
Asiye abla, Allah sana uzun uzun sağlıklı ömür versin.
Amin.
Allah senin sağ gözünü sol gözüne, sağ kolunu sol koluna, sağ ayağını sol koluna muhtaç etmesin.
Amin.
Senin gönlün o kadar büyük ki her şey senin istediğince gönlünce olsun.
Amin sizin de. Rabbim üzüm kıblede. Tayyip Paşa'mı, buraya bu eve içeri her kim gelmişse onların hepsini gönüllerinde her ne varsa o dileklerini kabul et. Torpağa da el atsınlar, altın kesilsin. Hiçbir yerde darda kalma. Ahirette de Hazreti Peygamber Efendi oğlum desin yanında oturtursun sizi.
Seni de Hazreti Ayşe annemize, Hazreti Hatice'ye, Hazreti Hacer'e, Hazreti Fatma'ya komşu eylesin.
Amin. Ağzın kurban olayım. Amin. Amin. O nasıl ağız, o nasıl, o nasıl ağız.
Hey kurban olduğum Allah, acaba beni de eder mi?
Sen orada baş köşedesin.
Ah inşallah. İnşallah, inşallah, inşallah. Görürük birbirimizi orada.
Annenle beraber, babanla beraber cennette kavuşursun inşallah.
İnşallah, inşallah, inşallah. Ama gidersinizse beni unutmayın. Yine buradaki gibi. Orada da benim elimden tutun. Duydun?
Duydum.
Orada da benim elim ambele nasıl şimdi burada yemekimi, her şeyimi memnun edirsiniz beni. Orada da bana yardım edin. Orada da Asiye abla deyin, yardım edin.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Can.
Yüce Yaradan seni, Yüce Yaradan seni doğuran anayı, babayı, Yüce Yaradan Peygamberimiz, değerli eşleri, değerli sahabe eşleri, kızları seni orada yalnız bırakmaz. Bize iş düşmez. Senin yerin belli. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Allah yolunu açık etsin.
Amin Allah.
Bir kez daha bütün anneler adına şöyle bir elini öpeyim.
O ben de seni bütün bir tane de Tayyip Paşa'mın yerine. Of. Of.
Eyvallah.
Allah'ım. Aha. Tayyip Paşa'mın yerine de. Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.